Bu değildi. Buydu. Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet videolarını inceleyeceğiz. Adamlar gerçekten çok iyi iş çıkarttılar arkadaşlar. Türkiye trendlerine bile giriyorlar. Yani bir günde 20 milyon falan izlenebiliyorlar. Bu çok büyük bir başarı. Bakalım ne yapmışlar, ben de merak ediyorum. Gerçekten hikayesini falan bilmiyorum ama şöyle bir göz attım. Tuvalet adamlarla kameramanlar savaşıyor ve kameramanlar iyilerin tarafında, tuvalet adamlar ise böyle daha çok anarşi peşindeler. Bakalım yani doğru mudur değil midir göreceğiz. Arkadaşlar bu videolardan birini bile keşfette en az bir kere gördüyseniz, beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yorum ve abone olursanız çok mutlu olurum. Ve size bir sorum olacak. Tuvalettesiniz, tamam, tam işiniz bitmiş, böyle kalkacaksınız, tam böyle popoyu silme aşamasına geldiniz derken
Hayda. Bitti. Şimdi bakın.
bir bakıyorsunuz ki klozetten bir kafa çıkıyor
Brr şibidi dom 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 yes yes. Brr şibidi dom dom yes.
diye çıkıyor arkadaşlar, tamam mı? Ne yapardınız? Hey sen, eğer bu videoyu beğenmezsen tuvaletinden pırr şibidi dom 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 yes, pırr şibidi dom yes diğer adamlar çıksın. <laughs> Evet, insanlar burada oturuyorlar, yemek falan yok. What the hell? Aa, bu ne oğlum? Büyük klozet mi? Büyük abdest mi bu?
Bana bakın lan. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Oh! Bir klozet. <laughs> Çok garip. Oha, sifonu çektiler birader. Bu bir savaşa ilandır ha. Sifonu çekmemeliydim birader. Düşünsene sifonu çektim diye diğer Oh man. Oh! Aha. Kamera kafaları vs. Kameraman adam yeniyor birader. Klozet adam. Büyük klozet adam ha. Radyo kafa. Lan bu Counter'daki şey değil mi? Adam. Of! What the hell? En güçlü radyo adam birader. Süper Süpermen radyo. Kamera adam. Klozete oturdu birader. Ne oluyor birader? Ayin mi yapıyorlar be kardeşim?
Oyda. Klozet adam yedi lan. Yenilmez bence. Yenildi mi? Aa, ajanlık yapıyor birader. Top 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 yes yes. Ajanlık yapıyor bak, çakalı gördünüz mü? Ama fark edildi. <laughs> Aa! Ne oluyor oğlum? Aa! Spider-Man evinde neden dans ediyor? Lan dolaba karıştırıyor ve maskesini çıkarmadan yemek yiyor. Oyda ele geçirilmiş bir kamera adam. Yakalandı ama. Beynine sızmış birader.
Senin kokun başka.
Boş ver Louis Gucci Prada, ey. Boş ver Louis Gucci Prada, ey. Boş ver Louis Gucci Prada. Oy, dev kamera adam. Yok, bu yenilmez aga. Aha, kalkan aldı birader. Yenilmemelisin sen. Sen bir idolsün. Abi o klozet yenilmez bak. Benim favori klozetim bu ha. Şibidi. Best, best. Hayda hocam. Hayır hayır hayır, böyle olmaz. No no no. Oo! What? Burada galibiyet zaferini kutluyorlar arkadaşlar. Bakalım öyle mi olmuş? Kameradan hatta benim adım izliyor bak. Aga be. Son klozet adam ha. Böyle bitmeliydi bile. Oo! Ultra mega güçlü azat klozet saldırısı. Oo! Wow! Flash gibi birader. İyi uykular bebeğim. Ananı satayım, bu kim? Bu kim lan? Birader o alttaki şey gibi ya. Şu gibi. İnanılmaz. Uçan klozet ha?
Arkadaşlar siz kimin tarafını tutuyorsunuz? Klozet adamlarım yoksa kamera kafalarım mı? Dönün. Dom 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 yes yes. Şibidi dom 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 yes. Onu satayım. Oğlum film gibi lan. Lan kafasına basma. Oo bu da mafyatik bir adam. Şibidi dom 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 yes yes. Ele geçirilmiş kamera kafa. Eyvah. Oyda hocam içeriden fethetmişler kaleyi. Bekleyin oğlum, geliyor klozet ordusu, bekleyin. Bu alemde klozetler lan. Beynimin içinde çalıyor. Şibidi dom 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 yes. <laughs> What the hell? <laughs> Çok değişik şeytan geldi. <laughs> Bu ne lan? Klozet adamların doğuşu mu hocam bu? What? Ama bu son yaptığınız oğlum pisi var kim? Subardan çıkmak ne birader? O adam klozete kullanıyor birader. Ve peşinde bir orduyla. Oha müzikten korunuyorlar. Aa bak değişik. Onunu satayım tuzağa çekmiş. Beyit atmış herif meğersem. Anladınız mı? Demek ki bunlara karşı ses. Onların o sikibi dom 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 yes. Dubi dum dom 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 yes. Sikibi dom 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 yes. Sesini bastırdığında onlar yenilebiliyor abi. Yeni teori bence bu abi. Onların gücünün kaynağı ses. Aga. Bak bu ses. Bu ses varsa onlar geldi demektir. Oha kaçıyorlar lan. Ne oldu? Onunu satayım. Bu galiba onların kurucuları birader kamera kafaların. Bak adamın boyutuna bakar mısınız? Onunu satayım, çok büyük bir şey geliyor. Çok büyük bir şey geliyor.
Deprem bölgesindeki kız kardeşlerimize kendi yollarında yürümeleri için duygusal ve sosyal destek sağlıyoruz.
Oo, onun kim olduğunu havlayarak veya işte ne bileyim miyavlayarak falan konuşuyorlar ama burada da onu tepkileriyle aslında. O büyük kardeşim ağzımın içine mi girmek istiyorsun? Seni yememi falan mı istiyorsun kardeşim sinek? Ağzıma sinek giriyor. Tam burada ya bunları insanlık yaramıyor. Ben bunların canını bağışladım kardeşim. Açık konuşayım. Ama bunlar gerçekten bunu hak etmiyor ya. Adamı tabii ki burada sorguya çekmişler. Söylemem diye hiçbir şey diyor. Kızgın bak. Kızgın. Soruyor şimdi. Dom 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 tanımıyorum. Dom dom tanımıyorum. Tanımıyorum ki. O zaman şimdi acı çektiriyorlar. Bu acılı. Elektrik verdiler anladınız mı? Ananı satayım, gösterdikleri adam geldi. Ya çok korkunç bir olay. Tuvalettesin bu çıkıyor birader. Bence baitliyor birader. Onları çekiyor bir yere bence. Kameralar daha akıllı aga ama klozetler daha kuvvetli. Oyun bozanlık yaptın kardeş. Oo! Finisher. Ayda hocam. Mike Tyson mı hocam bu? Beni izliyorlar lan sanki. Ananı satayım! Lan! Ha. Sağ ol birader, bana baktılar. Bu çok güçlü bak. Bu da çok güçlü aga. Adamsın lan. Beni kurtardı ha. Burada bunu yapmaya çalışmışlar. Gerçekten bak. Bana el salladı. Yani size el salladı. Hepimize el salladı. Sadece bana değil, hepimize. Hepimize el salladı. Gerçekten size o hissiyatı vermedi. Biraz ürkütücü olmuş bak bu. Şahıslar kendi arasında konuşuyorlar. Biz de dinliyoruz. Bak bir anda. Bizi kurtarıyor. Oğlum bizim tarafımızda olan kamera adamlar lan. Radyo kafalar. Eyvallah kardeşim. Tarafım değişebilir her an. John Wick kameraman. Buna karşı koyamaz ki. Geldiler be. Ananı satayım. Ellerinde patateslerle izliyorlar birader. Boss geldi boss. Holy man.
Şibidi dum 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 yes yes. Heykeli yıkılacak adam ya. Kaçma, gel buraya. Anarşi üstüne çizdi orada baba. Eyvah, yasak diyor. İnsan bu. Dom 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 yes. Dom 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 yes. Dönüşmeden önceki klozetler. Eyvah, şimdi plan yapıyorlar burada. Tutsak mı ya da bunlar burada? Oo, planları yok, plan yapıyorlarmış, basıldılar. Klozetler ve insanlar uyum içinde yaşarken güzel günler. Dom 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 yes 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 yes. Eski güzel günler he. Savaş çıkmadan önce. Hadi bakalım. Geliştirilmiş bir klozetle karşı karşıyasınız dostum. Yok edici klozet. Uçan adam geldi. Ananı satayım. Wow! Zorlu bir kapışma. Hayır hayır hayır, uçan adamı yenemezsiniz. Hadi uçan adam, kaybedemezsin. Oğlum arkasında şey vardı. Ele geçirildi. Hayır. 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 Artık klozetler yenilemez ki. Artık hüküm sürmüşler. Arkada da Darth Vader müziği çalıyor birader. Her dakikasını izledim ve gerçekten sonradan gördünüz mü olayı? Klozetler rakipteki işte hoparlör setine benzeyen adamların en güçlü olanını, yani süper güçlü olanını ele geçirdiler. Ananı satayım, çok iyi. Gerçekten çok iyiler. Adamlar gerçekten çok iyi. Devamı gelebilir yani. Siz de izleyebilirsiniz kendi kanallarından. Skibidi Tuvalet olarak ben bırakırım aşağı.